Hepinize selamlar arkadaşlar, ben Klive. Bugün ekrandan da görmüş olabileceğiniz üzere yeni bir oyuna başlıyoruz. Aslında başlıyoruz diyemeyiz. Çünkü yani şöyle göstereyim, bu oyunu oynayan arkadaşlar az çok anlayacaktır. Ben uzunca bir süredir oynuyorum oyunu. Yani yaklaşık bir 2-3 ay oldu. Sanırım ilk başlangıç videosunda biz canlı yayında beraber yapmıştık. Şimdi biraz size bu oyundan bahsedeyim. Nedir ne değildir. Ama öncesinde buyurun sponsorumu izleyelim. Hepinize selamlar arkadaşlar, ben Klive. Bugün size sponsorum Dijipin'den bahsedeceğim. Dijipin çoğu mobil ve PC oyununda oyun içi yüksek fiyatlardan kurtulup size daha uygun fiyatlar sunan bir e-pin alışveriş sitesidir. Peki bu sitede neler var? Şöyle bir bakış attığımızda Legend of Mushroom. Hepimizin o güzel mantar oyunu. Ve benim de zamanında o düştüğüm hatalar. Ben gittim oyunun içinden yüksek yüksek fiyatlara alışverişler yaptım. Siz bunu yapmayın. Siz girin ve Dijipin'den alışveriş yapın. Bu sayede cebinize daha çok para kalır. Ha peki diyeceksin Klive, sadece mantar oyununu mu oynayabilirim? Hayır. Neredeyse aklına gelen çoğu oyun. Hatta aklına gelmeyen oyunlar da dahil. Bu yüzden gir, Dijipin'de araştır, oynadığın oyunların fiyatlarına bak. Bunu sen de yapabilirsin. Gir ve karşılaştır. Göreceksin. Daha tasarruflu, daha karlı. Yani bu seni düşünen bir platform. Sen de kendini düşün ve Dijipin'den alışverişlerini yap. En ufak aklına takılan bir soru varsa 7/24 Dijipin'in canlı desteğine sorup gerekli bilgileri alabilirsin. Peki ne bekliyorsun? Hemen videonun altında yer alan benim linkimle siteye gir ve alışverişlerini Dijipin'den yap. Hoşça kalın. Evet, hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi nedir bu oyunumuzun adı, ismi, cismi, sicmi? Nedir bu oyun ya? Nedir? Nasıl bir oyundur? Grafiklere baksanıza. Efsane grafikleri var oyunun. Yani bunu tarif edemem. Bunun mobil oyun olması lazım. Ya ben şu an launcher'dan oynuyorum da bildiğim kadarıyla bu bir mobil oyun. Yalnız bir mobil oyuna göre grafikleri çok tatlı. Bu hikayesi olsun, işte sesleri olsun. Yani sadece açın, gece geç saatlerde girin. Dolaşın, edin. Kocaman bir haritası var bu arada. Şuna bakın. Ve bu sadece bir tane harita. Bu sadece bir tane harita. Daha da büyütebiliyor muyum? Ha. Kocaman bir map. Bakın şu da önceki map. Size ben sıradan mapleri bir göstereyim. Şuraya bir gidelim. Müthiş bir map dizaynı, hikaye dizaynı, ses, kalite, skill'ler, karakterler, her şey müthiş. Yani herhalde oynadığım, görsel olarak beni tatmin eden en iyi oyunlardan biri. Baksanıza şu map'in büyüklüğüne. Bu oynadığımız ilk map. Oyuna bu map'ten başlamıştık. Siz de muhtemelen yeni başlayacak olsanız bu map'ten başlayacaksınız. Şurası ana bölgesi. Abi şimdi ben size biraz bu oyunu tarif edeyim. Neyi vardır, neyi yoktur. Ondan sonra ileride build videoları, sıfırdan videoları gibi şeylere geçeceğiz. Yani bir sıfırdan serisi de bu oyundan patlatmak var aklımda. Bir savaş yapalım. Otomatik savaş. Bak şimdi.
Dizilim taktikleri, işte ne bileyim karakter geliştirmeler, hangi karakterler iyi, hangi karakter ne yapar. Bir sürü olayı var. Biraz oyunun sesini kısacağım bu arada. Ya bitmiyor.
Sword is a witness.
Oyunda yapılabilite bitmiyor. Böyle otomatik savaş da var, böyle uğraşmıyorsunuz. Takımı belli bir güce getirdiyseniz tak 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 kendileri geçiyor. Yani şu an benim sinerjim bayağı güçlü. Bu oyunda biraz daha düzgün bir kombinasyon elde etmeniz gerekiyor. Ben özellikle bu komboyu yapabilmek için bu karakterleri. Şimdi şöyle değineyim. Oyunda aşırı fazla karakter var. Ve sürekli yenileri ekleniyor. Bakın şuradan göstereyim. Gizemli eve giriyorsunuz. Burası bizim karakter çağırma yerimiz. Sürekli buraya yeni hero'lar geliyor. Şu baştaki yeni gelen hero'lar. Burada da aktif halde bulunan hero'larımız.
Possibly stand against me?
Bu kart açma kısmında hangilerini alacağımızı seçebiliyoruz. Bu istek listesi muhabbetlerini de yapacağız. Yani bir ansiklopedi gibi bunun da bir wikisi var. Girip oradan araştırıp sizlere ben gerekli bilgileri vereceğim. Güzel güzel mağazası, şeyi, yani tarif edemiyorum. Çok keyif alıyorum ama bak. Şimdi 2 aydır falan oynuyorum bu oyunu ve bir klan kurdum. Gene Mahşer'i kurdum. Mahşer klanım çok iyi mi? Değil. Ama çok kötü de değil. Yani az buçuk birkaç kişiyiz, idare ediyoruz. Sunucunun başından beri ben bu klanın şeyiyim. Nasıl denir? Lideriyim. Aslında hiç beklemedim. Ben tek başıma oynamayı düşünüyordum. Birileri dahil oldu. Şuradan AFK arkadaşlar da var da atmıyorum, dursunlar. Bir 6-7 kişi varız herhalde. Şey sıkıntısı yok. Çok böyle oyuncu azlığı çekmiyorsunuz. Çünkü sürekli sunucu birleşmeleri oluyor. Yani bizim mantar oyununun aksine bu oyunda çok daha hızlı sunucu birleşmeleri gerçekleşiyor. Ya biz daha açılalı 1,5 ay olmuştu. Direkt sunucu birleşmesi geldi. Şimdi şöyle bir size tek tek karakter gösterimi yapayım. Bakın bunlar karakterlerimiz. Hızlı hızlı geçeceğim buraları. Şöyle bir görsel olarak nasıl bir şeyden bahsettiğimi anlayın istiyorum. Yani çünkü çok seviyorum abi bak. Şöyle çok favorim olan bir karakter çıkarsa göstereyim. Şunların dizaynlarına, görsellerine baksana. Bak şunun efekti çok güzel. Bak.
Food is coming.
Yılanı var abimin.
Well, just in time.
Şimdi ben bu oyunun reklamlarını çok görüyordum. Yani beni bu kadar sarmasını beklemiyordum. Şu karaktere bak. Zırh dizaynı olsun.
Skills remain unblemished.
Ya seslendirmesi olsun. Müthiş bir şey.
All right.
Bak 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 bak. Savaşçı abim. Tabi burada bir sürü karakter var ama bizim işimiz hepsiyle değil. Gördüğünüz üzere çoğu karakteri çok da geliştirmedim. Burada main aşırı işime yarayacak. Şimdi oyunda bosslar var. Gelin bir boss savaşı yapalım. Rüya alemi denilen yerde günlük bu boss değişiyor. Yanlış hatırlamıyorsam 8 adet miydi? Şu kayıtlardan görebiliyoruz onu. Bakın burada boss sayısını görüyorsunuz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 farklı boss. Şöyle biriyle savaşa girelim. Main kadrom zaten dizili. Şunu sadece şuraya alacağım. Bakın şimdi.
Ha, bu arada böyle izlemek istemezseniz direkt atlaya da basabiliyorsunuz bazı savaşlarda. Her savaşta olmuyor ama çoğunda böyle bir özellik var. Ya, oyunu 2x hıza da alabiliyoruz gayet. Yani yavaş olmadan akıcı bir şekilde izleyebilmekteyiz. Uf. Yeneceğim bu arada bu boss'u. En son yenememiştim. Ki boss'u yenmek zorunda değilim. Hani boss'a belli bir yüzdelik kadar hasar vurup sıralamaya girmeye çalışıyorsunuz. Sanki bir aldım gibi ya. Şimdi benim şu tükürükçü dediğim bir tane tilkim var. Belli bir canda yok ediyor direkt. Boss'u bile öldürebiliyor. Şu gördüğünüz çizgi var ya. Şimdi boss'un canı oraya girerse ölecekti. Az kaldı.
Let's
Biraz daha güçlenmem lazım. Daha rekor hasarımı bile geçememişim. En son %87.9 vurdum. Buradan sıralamaya giriyorsunuz. Sıralamadan ödüller alıyorsunuz. Gene arena sistemi var. Şöyle bir arena savaşı göstereyim. Ama böyle bir tane arena değil. <clears throat> Çeşit çeşit arenaları var. Neydi? Ulular arenası var. Normal arena var. Klan savaşı var. Var da var, var da var. Bitmiyor ya. Ben yetişemiyorum. Hani oyunda günlük her şeyi yapayım deseniz bayağı bir vakit gidebiliyor. Ha, yapmak zorunda mısınız? Değilsiniz. Temel ödülleri alıp çıkabilirsiniz ama hani oynayayım diyorsanız çok fazla özellik var. Şimdi. Aa, bunu yenemem. Ya da dur. Şunu çıkar. Benim nerede o? Şimdi bunu niye yenemeyeceğim? Şöyle söyleyeyim. Şuradaki karakter var ya bak. Şimdi benim şu oyun başlar başlamaz skill atıyor. Hortum atıyor. Hepsini topluyor. Ama o karakter ilk skill atacak kişiyi direkt engelliyor. O yüzden ben de benim bu karakter gibi ilk skill atacak başka bir karakter koyuyorum.
By the title of the sword.
Tak, bu sayede ne oluyor? O skill'i o yiyor. Benim adam da rahat rahat biçiyor. Bak şimdi. Bak onu engelledi. Bunun gibi böyle önemli build'leri size paylaşacağım. Şu an bu şeyde sıralamada kaçıncıyım? 25. olmuşum. Geçen ilk 10'daydım. Şu ilk 3'teki arkadaşlar sağ olsun biraz tokat manyağı yaptılar beni. Şimdi bu oyunda da bir pay to win'lemek... Yani pay to win'liyorlar diyemem. Çünkü ben hiç para yatırmadan şey yaptım yani. Hiç para yatırmadan ilk 10'a kadar gittim. Neden? Çünkü hani doğru strateji, doğru karakterler dediğiniz anda olay bitiyor. Ve bu oyunda çok güzel bir detay var. Bu kısmı şöyle izah edeyim. Şimdi benim karakterlerim 434 level'ı geçti. Bir tanesi 435. Bunun kaç olduğu fark etmiyor. Hepsinin belli bir şeye ulaşmış olması lazım. Yani 435 yankı seviyesine ulaşmam için hepsinin 435 olması gerekiyor. Yani birine gidip 445-450 yapsam da fark etmiyor. Burada olay tüm karakterlerin eşit ulaştığı o seviye. Ve alttakilere de otomatikman bu seviyeler dahil oluyor. Karakterlerimize ekipman da dizmemiz gerekmiyor. Çünkü şöyle bakın. Şu sınıftaki bütün karakterlere bu ekipmanlar otomatikman giyiliyor. Yani müthiş bir rahatlık ve nasıl anlatayım?
Keyif alıyorsunuz sadece oyundan. Oyunda böyle ekstrem bir şeyler yapayım edeyim'e kafa kasmanıza gerek yok. Öz takası diye bir şey varmış. Onayla. Eyvallah. Dedemin de ekipmanını hallettik. Şimdi gel gelelim oyunda ne yapıyoruz günlük girip? Valla oyunda balık tutuyorsun, etkinlikleri yapıyorsun, sürekli görevler geliyor. Şuradan bakın etkinlik sancağımız var. Burada sürekli yeni yeni etkinlikler geliyor. Bazen şey şunun gibi, nerede o? Duruyor mu hala? Duraksız dövüş. Mesela bu yeni geldi. Giriyorsun. Burada kendini deneyip ödüller alıyorsun. Bakın üstte ödülleri gözüküyor. Görevler var. Bu görevleri tamamladıkça ödül geliyor. Yani sürekli ödül geliyor ve sürekli hikaye devam ediyor. Şimdi şöyle map bitmiyor. Oyunda şu gördüğünüz map bitince yeni sezonla birlikte yeni bir map ekleniyor falan filan. Ya oyun sürekli ilerliyor. Bakın şurada bir map daha var. Burayı da göstereyim. Geceleri böyle uyumadan önce açıyorum. Birkaç saat abi burada gidip map'teki yaratıkları öldürüyorum. Sandıkları topluyorum. Karakterlerimi geliştiriyorum. Şansımı deniyorum falan filan. Ya bayağı eğleniyorum. Üstelik hani oyuna para atmak istediğinizde de Dijipin'de gayet uygun bir fiyatla alışveriş yapabilirsiniz. Hani çok pahalı bir mağazası da yok. Şöyle göstereyim. Buradan paketler var. Yani bir para yatıracaksanız muhtemelen bu paketleri almanızı tavsiye ederim. Burada bakın böyle bir sürü gelişim ödülleri var. Hızlı gelişmek istiyorsanız daha çok paketler var. Ha, onun harici kostüm ve şeyler de var gerçi. Karakter çağırma için de kartlar var. Dur. Buradan böyle aylık paketler, haftalık paketler, bu karakter çağırmak isterseniz diye. Şimdi ne dediniz? Vallahi oyun çok güzel. Ben bu oyunu ve mantarı birlikte götürmek istiyorum. Çok güzel kozmetikleri var bakın. Şöyle. Benim hatta tipim nasıl? Ben tipimi değiştireyim. Buradan böyle profil de ayarlayabiliyorsunuz. Benim tipim bu değildi. Şunu değiştir. Bu giyili zaten. Üstte de bunu geç. Yok bu değil. Hah, bu. Şöyle cool bir abi yapalım. Arkama da kaptanı koydum. Bunların hepsini ayarlayabiliyorsunuz bu arada. Buradan fotoğraf kabini diye bir şey var. Karakteri değiştirebiliyorsun. Ya benim favorim şu iki görsel. Ha, bunu kullanıyorum. Pozunu da ayarlayalım hatta. Şöyle dursun. Kahramanı da böyle yargılayan bir bakış attıralım. İşte budur. Evet, title'larımız var. Onlara biraz bakayım. Buradan belli şeyleri, challenge'ları tamamladıkça karakterinizin üstünde title'larınız çıkıyor. Ünvan yani kısaca. Şöyle. Savaş ışığı.
Valla sunucuda adımı kaptana çıkarttım. Az çok çoğu kişi beni kaptan diye biliyor. Hatta beni çağıranlar edenler oldu da kaptan yalnız gider gemisini terk etmez gibi. Ufak kendi mizahlarım var. Kendi içimde eğleniyorum oyunda. Baksana şu map'in güzelliğine ya. Çil çil yürü. Kafana ne esiyorsa takılabilirsin oyunda. Ama tabii ben böyle ilerleyeceğim edeceğim falan filan diyorsan yakında videolar gelecek. Takipte kal. Hani nasıl gelişebilirsiniz, nerede ne yapabilirsiniz? Taktikler vereceğim. Bak hatta son olarak şöyle bir şey göstereyim size. Kaç dakika oldu video? 16 dakika olmuş. Oyunda bir bölümü geçemediniz. Mesela ben bu map'i geçemedim. Şuradan kayıtlara basıyorsun. Başkaları orayı nasıl geçmiş görebiliyorsun. Hani böyle tek tek onu mu denesem bunu mu denesem değil. Bazı bölümlerde yani mesela bazı karakterler çok efektif oluyor. O yüzden hemen buradan basıyorsun. Millet ne yapmış, nasıl geçmiş, bende var mı yok mu? Öğrenip bölümü şakırt diye geçebiliyorsun. Neredeyse zorlanmıyorsun bile. Bu şeylerde de geçerli bu arada. Bakın şuradan bir harita görevi yapayım. Var mı en yakın yaratık nerede? Burada. Otomatik yürüme de var bu arada. Kendim koşmama gerek yok. Aa, bunlar benden güçsüz. Belli seviye üstteyseniz böyle direkt yok edebiliyorsunuz. Şuradan daha seviyemin yaratığına gideyim. Böyle map'te ödüller de var. Şunları toplayıp karakter ilişkilerinizi arttırabiliyorsunuz. Bu da size ekstra çağırma bileti sağlıyor. Bir savaşa girelim. Şimdi mesela haritadaki bir yaratıktasınız, bir boss'tasanız burada da kayıtlara basıp aynı şekilde nasıl geçeceğinizi bulabilirsiniz, görebilirsiniz. Ama ben çok güçlü olduğum için muhtemelen çok da kaybetme gibi bir şeyim yok. Evet. Tam olarak kaybetmem çok zor. Şimdilik bu kadardı arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Bu oyunun da videoları yakında yavaş yavaş gelmeye başlayacak. Hani öğretici olsun, nasıl diyeyim sıfırdan serisi olsun. Kafamda bir şeyler var. Bu sıfırdana sadece tam emin değilim ama şimdilik bir başlayalım. Ben size oyunda taktikler şeyleri vereyim. Ondan sonrası yürür gideriz zaten. Kendinize iyi davranın. Hoşça kalın.